Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper yani Spider-Man oyunu, yani örümcek oyununu oynuyoruz. <clears throat> Ama tek oynuyorum. Her zamanki gibi başka birileriyle değil. Bugün tek oynayacağım. Biraz oyunun sesini açalım. Hemen. Şöyle açtık hafif. Ve giriyoruz. Tamam mı? Girdik. <coughs> Ay. Öksürüğüm çok var ya. Buraları geçmek istiyorum. <coughs> Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Ee, açalım kapıyı. Bakın hasta olduğum halde bile size ben video çekiyorum. Değerimi bilin ha. Ona göre. Değerimi bilin. Şuradan. Mavi anahtar, bu yeşil miydi? Yok, maviymiş. Arkadaşlar açıyorum. Yeşil anahtarı alalım. Yeşil anahtarı da aldım. Ee, hadi bakalım. İnşallah birisiyle karşılaşmam ve örümcek orada arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kusuruma bakmayın. Gerçekten bakmanızı istemiyorum. Birini öldürüyor arkadaşlar. Ben buna ne yapacaktım? Kaç kişiyiz bu arada? Bir dışarıya çıkayım. Ama arka taraftaki. Of. Çok pis öldürüyor. <clears throat> Arkadaşlar çok pis öldürmedi mi? Ha, açalım. Levleyi, levyeli alalım. Arkadaşlar buraya çok koymuş. Ne varsa koymuş yani. Hadi girelim.
Tamam. Yukarı kata çıkalım. Oy. Korktum lan. Ee, arkadaşlar şimdi aşağı kata geri gidiyoruz. Almış ama salak. Neyse. Aşağı kata geri gidelim. Buradan yavaşça geçelim. Hayır, örümcek orada ama. Ya aç, açalım hadi. Beni kovalıyor. Hayır ya, hayır, ilk baştan ölmek istemiyorum. Heh, kaçtım. Arkadaşlar. Aa! Ay. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır güzel şey. Hayır. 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 Gelmeyeceksin. Gelmeyeceğim. Tamam mı? Orada pusuda bekliyor. Arkadaşlar. Pusuda bekliyor. E ben oraya illa gideceğim. Ee, bombayı nasıl alacağım? Ya pil nerede pil? Turuncu anahtar nerede? Salaklar, pil taktınız mı? Arkadaşlar. Gördü beni. Buraya tırmanabiliyordur herkesin. Yok. Ben oraya illaki gideceğim ama neyse. Tam birini öldürüyorken geçelim. Hemen. Arkadaşlar. Aa, çok kötü. Tek ben kaldım galiba. Aynen iki kişi. Oh, tamam. Beni görmezse iyi. O tamam. Görmüyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bekliyor orada. Çıkarsam öldürür ama beni. Ben çıktım. Arkadaşlar bizi takip ediyor ya. Pisliğe bak. Bunu nereye kullanacaktık tam olarak? Ya bunu nereye kullanacaktık? Hı? Burada. Burada. Gelme küçük kafacan. Gelme. Arkadaşlar. Hayır. Ya ben kapıyı üstüme kapatıyor ya. Tamam hadi git. Aç orayı. Pislik. Gıcığa bak ya. Bombayı ben aldım. Turuncu anahtarı almış. Arkadaşlar. Hemen şöyle koyacağım. Böyle. Atlayalım. Salak sen onu gittin oraya bıraktın. Salak mısın? Hadi. Turuncu anahtarı aldım ben. Ben içeriye gireceğim şimdi. Hı. Tamam mı? Ama orada tapuda beklerse yani ben nasıl oyunu yapayım he? Hı. <laughs> Arkadaşlar bu kız oyunu bilmiyor bu arada. Bunu getireceğim salak kız. Bak. Gir içeriye. Gir. Açmış. Ben sarı anahtarı oraya bıraktım. Gidip alayım sarı anahtarı. Arkadaşlar sarı anahtarı alayım.
Arkadaşlar bizi gördü. Bizi gördü. Evet arkadaşlar. Örümcek beni takip ediyor. Arkadaşlar. Ay, hayır, hayır, hayır. <laughs> Oh be. Arkadaşlar. Kızım sen salaksın. Arkadaşlar ben onu nereye bırakmıştım? Bilen var mı? Hatırlıyor musunuz? Nereye bıraktım? Bu arada bence o kız almış. Bakalım kız orayı açmış mı? Açmamış. Ee, oyun mu bitti ama? Arkadaşlar çok ilerlemiştim ya. Neyse. Hadi oynayalım bakayım. Arkadaşlar. Oyun başladı. Ee, ben değilim arkadaşlar, o belli. Arkadaşlar, e, daha demin de bu olmuştu. Böyle haksızlık olabilir mi? Bana söyleyin, daha demin de bu oldu.
Saçmalama, zafer işareti. Herkes yapıyor. Çocuk onu ne yapmasın? Biz mi yaptırıyoruz?
Arkadaşlar oyun başlıyor.
Yok ya. Kimse beni
Arkadaşlar oyun başlıyor.
Ne kaldırıyorum? Orası öyle.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Çok güzel oyun. Oyun çok güzel. Heh, başladık. Çok heyecanlı.
Yoğurdu kaşıklasaydım.
Arkadaşlar oyun başlıyor. Oyun başladı. Arkadaşlar biz bugün böyle olduk. Arkadaşlar devreye ilk önce o benim ihtiyacım olacak arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar şu anda bayağı bir riskli. Ölebilirim. Ölüm kalım meselesi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar hepinizi geberteceğim. <laughs> Şimdi o levyeyi geri alacağım onu. Levyeyi geri almak için gidiyorum.
Chia tohumu yirmi iki T L'ymiş. Duydun mu? Aşkım. Aşkım. Duydun mu? Chia tohumu yirmi iki T L.
Arkadaşlar öldüm. Oyun da bitecek. Çünkü tek ben vardım. Ben yok muydum? Arkadaşlar ama bayağı ilerlemiştim, tamam mı? İnşallah sen de ölürsün. Ölürsün. Spreyi alsana salak. Arkadaşlar o spreyi ben çıkardım. Her şeyi ben yaptım. Ölmeyi bekliyor çocuk. Öldür de şunu, oyun bitsin. Hadi. Hadi öldürsene şunu. Al koy oraya. Ama bu da A F K yani. A F K olunur mu bu oyunda? Arkadaşlar başka server'e gireceğim çünkü dayanamıyorum. Bak. Hadi öldür şunu artık. Heh. Ama kız çok akıllı ya. Oh! Oh! İşte bu be! İşte bu! Öldü. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Oynayalım. Arkadaşlar bu son tur olsun. Son tur arkadaşlar bu, tamam mı? Son tur. Son tur oynuyoruz. Sonuncu turda örümcek olmazsam bir tur daha arkadaşlar. Hadi bakayım. Kesin olmam da ama bir şansımızı deneyelim. Olmazsa bir kere daha deneyelim. Olmazsa artık video biter. Oo. Bakalım. Arkadaşlar bunda olursam video bitecek.
Arkadaşlar oldum, video bitecek bundan sonra, tamam mı? Üzülmeyin. Başka bir zaman yine yaparım size ben video. Bugün son videomuz olsun, okula gideceğim birazdan arkadaşlar. Bakın saat kaç? Arkadaşlar saat on bire geliyor. Ya on bire geliyor. Arkadaşlar yani tamam mı? Ben böyle duramam. Bu son tur arkadaşlar. Benim de okulum var, derslerim var arkadaşlar. Anladınız mı? Heh. Çok yavaş gidiyor. Hadi bakayım. Şimdiden öleceksiniz herhalde, değil mi? Değil mi? Seni öldüreyim çocuk. Burada beklerim. Hadi arkadaşlar ilk kişiyi öldürelim. Evet arkadaşlar bir kişiyi öldürdüm. Arkadaşlar babam bana bir taktik vermişti. Babam bayağı bir zekidir arkadaşlar. Hemen şuraya da bir tane. Oo. Arkadaşlar sadece buraya koysak yeter çünkü oradan geldiklerinde ım, anladınız işte şey olacak. Şimdi şu kapının oraya da bir ağ koyalım. Arkadaşlar biri yakalandı. Çabuk. Kimdi o? Heh. Bırakın sen öleceksin. Hadi bye. Oo, arkadaşlar bu kadardı. Herkese görüşürüz. Öptüm. Bye.